Dostlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte dnsdumpster.com'u inceleyeceğiz. Bu dnsdumpster.com nedir dersek, dnsdumpster.com bizlere pasif bilgi toplamanın araçlarından birisi. Yani kimseyle sosyal mühendislik veya bir girişimde bulunmadan sadece web adresini bildiğimiz bir insanın veya bir kurumun, kuruluşun bilgilerini dolaylı yoldan toplamamıza yarayan pasif bir bilgi toplama aracı. Yani bu internetin güvenliği ve sızma testlerinde kullanılan ücretsiz bir araçtır. Genellikle pentester testlerinde de kullanılır. Amacı bir alan adının yani domainin DNS altyapısını keşfetmek, alan adına ait alt domainleri yani subdomainleri, IP adreslerini, MX'leri yani mail kayıtlarını, NS yani name server kayıtlarını, TXT kayıtlarını ve diğer DNS bilgilerini içeriyor. Kullanım alanları ise sızma testlerinde yani pentest testlerinde hedef sistemi hakkında bilgi toplamak. Siber güvenlik analizleri yani DNS yapılandırması kontrol etmek, zafiyetleri bulmak için. Sistem yöneticileri alan adını doğru şekilde DNS kayıtlarını doğrulamak. Peki burada niye bahsediyorum? En basitinden tryhackme.com herkesin bildiği bir site. Buraya girip bir arama yaptığımda gördüğünüz gibi bana burada Amerika'da olduğunu gösteriyor. Ve Google'da ne kadar etkileşimde bulunduğunu ve diğer arama motorlarında etkileşimde bulunduğunu gösteriyor. Bana blog.tryhackme.com'un IP adresini, help.tryhackme.com'un IP adresini, remote.tryhackme.com'un IP adresini, kendi tryhackme.com'un IP adresini vermektedir. Hepsinin gördüğünüzde karşısında bazı bilgileri bulunmakta. Mesela ben buradan tryhackme.com'a girersem DNS Loop'a A arkadaşlar, buradaki gördüğünüz A alan adının IPv4 adresi, yani bu IPv4'ün temsil etmekte. 4 tane A ise bu tryhackme.com IPv6 alan adının IP'sini bize vermekte. Mesela buraya gelip Nmap'e girdim. Bize bir sonuç döndürecek mi bakalım. Nmap'te ise gördüğünüz gibi 21 TCP portunun olduğunu, 110 TCP portunun olduğu, 3389 TCP portunun olduğunu bizlere burada belirtmekte. Ve bir alta geldiğimde gördüğünüz gibi burada Google ile ilgili bilgileri var. Yani MX dedik. MX ne? Mail bilgileri var.
Mail bilgilerini vermiş bize. NS bilgilerini vermiş. Gördüğünüz gibi name server bilgilerini vermiş bize burada. Bir altına geldik. TXT dosyalarını vermiş bize. TXT dosyası ile ilgili bilgilerini vermiş. Ve bir alt satıra geldiğimizde bize görsel bir şablonla burada daha bilgi, yani daha göze hitap edici bir şekilde pasif bilgi toplamamıza yarayacak bir şablon vermiş. Bu bilgileri dediğim gibi pasif bilgi toplamak için kullanabileceğimiz bir araç. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar.